Doktora gittiniz. Size üç tane hap verdi. Bunu dedi yarım saat arayla bitirin.
Evet.
üç tane hapı kaç saatte içersin?
Yarım saat arayla bitirin.
Evet.
Bir buçuk saat.
Bir buçuk saat siz?
Bitirin mi diyor?
Tabii. üç tane hap verdi sana. Dedi yarım saat arayla dedi bunları iç. Kaç saatte biter?
Teker teker mi?
Tabii.
Bir buçuk saat.
Yarım saatte bir buçuk saat eder kardeşim.
Bir buçuk saatte.
E, yarım saat arayla içtiğin zaman yarım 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 bir buçuk saat eder kardeşim.
Doktora gittiniz, size üç tane hap verdi. Bunları dedi yarım saat arayla bitirin. Kaç saatte içmiş olursunuz üç tane hapı?
Yarım saat arayla. E, bir buçuk.
Abla doktora gittiniz, size üç tane hap verdi. Dedi bunları dedi yarım saat arayla için. üç tane hapı kaç saatte içersiniz?
Yarım saat arayla dediğine göre bir buçuk saatte.
Şimdi doktora gittin tamam mı? Sana üç tane hap verdi.
Tamam.
Dedi bunları yarım saat arayla iç.
Tamam.
üç tane hapı kaç saatte içersin?
Üç tane hapı yarım saatli iç.
Yarım saat arayla iç dedi.
Tam bir buçuk saatte içersin abi.
Şimdi doktora gittiniz tamam mı? Size üç tane hap verdi. Bunları dedi yarım saat arayla için. üç tane hapı kaç saatte içersiniz?
Bir buçuk saat.
Bir buçuk saat.
İki.
İki mi? Ne yaptınız be? Doktora gittiniz, size üç tane hap verdi. Dedi bunları dedi yarım saat arayla dedi bitirin. üç tane hapı kaç saatte içersiniz?
Üç tane hapı. E, şimdi saat aralığı ile mi?
Tabii yarım saatte bir tane içeceksiniz. üç tane hapınız var. üç tane hapı kaç saatte bitirirsiniz?
Bir buçuk.
Bir buçuk. Siz?
Anlamadım ki ben soruyu.
Doktora gittiniz, üç tane hap verdi size. Dedi bunları dedi yarım saat arayla bitirin. üç tane hapı kaç saatte bitirirsiniz?
Yani bir buçuk.
Bir buçuk. Bir daha hesaplayalım. Bir tane içtik.
Yarım saat. Bir daha içtik. Yarım saat bir. Bir daha içtik. Yarım saat. Bir buçuk.
Abi doktora gittin, sana üç tane hap verdi. Dedi bunları dedi yarım saat arayla iç. Kaç saatte bitirsin abi üç tane hapı?
Bir buçuk saat.
Sor abi.
Hocam doktora gittin tamam mı? Sana üç tane hap verdi.
Evet.
Bunları dedi yarım saat arayla iç.
Evet.
üç tane hapı kaç saatte içersin?
Bir buçuk saatte.
Bir buçuk mu? Bir daha hesapla.
Üç tanesini aynı anda içersen yarım saat sonra içersin.
Yok be, olmadı, yine olmadı. Bir saatte bir saatte bitiyor.
Şimdi abi. Şimdi nasıl? Bak şimdi üç tane hap veriyor, doğru mu abi?
Doğru.
Ee, yarım saat arayla diyorsun farkındaysan. Ee, her birini yarım saat.
Şimdi bir tanesini aldın.
Evet.
İkincisini yarım saat sonra içiyorsun.
Evet, bir saat oldu.
Bir saat oldu.
Evet. Üç tane verin.
Üçüncüsünü de diğer yarım saat sonra bir saat.
Bir buçuk saat oldu abi.
Hayda.
Ne olacak abi? Bir saat mi olacak?
Evet.
Nasıl bir saat abi? O zaman.
Şimdi bir tanesini içtin ya.
Evet. Yarım.
İkinci hapı yarım saat sonra içiyorsun.
Evet, doğru.
Üçüncüyü de bir yarım saat sonra. Toplamda bir saat olmuş oluyor.
Abi yarım saat dedin otuz dakika.
Tamam.
otuz otuz altmış.
Evet.
altmışın üstüne otuz daha eklediğin zaman doksan yapar. doksan dakika içinde yani bir buçuk saat yapar abi.
altmışın üstüne niye altmış ekliyorsun hacı? Şimdi sen bir tane bak şimdi ben sana bir hap verdim, al dedim bunu iç.
Evet.
Sen içtin.
Evet.
Sonra ikinciyi dedim yarım saat sonra iç.
Evet. Oldu bir saat.
O ikinciyi yarım, ha, yarım saat oldu.
Evet.
İkinciyi hani bizi de yaktın iyice kafamızı buradan. Bize mi yiyorsun abi?
Abi oldu bir buçuk saat işte.
Nereye bir buçuk saat oluyor?
Yarım saat arayla diyorsun farkındaysan.
Tamam ilkini içtin. Yarım saat sonra ikinciyi içiyorsun.
Tamam.
Arada yarım saat geçti.
Peki abi cevabını sen bana söyler misin?
Bir saat.
E abi üç tane hap veriyor.
Tamam.
Tamam mı? Yarım saat arayla diyorsun.
Evet.
Tamam. O zaman bir tanesini Tekte yarım saatte alıyorsun. O zaman diğer yarım saatte iki tanesini kullanmış oluyorsun. Doğru mu?
Tamam doğru.
E abi.
Ama ilkini içiyorsun ya zaten bir tane.
Evet.
Sonra aradan bizimle dalga geçiyorsun gibi geliyor ama.
<laughs> Abi sen benimle dalga geçiyorsun. <laughs> Kurban olayım. Yarım saat arayla diyorsun, bir buçuk saat yapar. E abi.
Bak şimdi ben sana hap verdim, al dedim bunu iç.
Tamam abi, ben senin dediğini anladım.
İçtin. Bak şimdi. Yarım saat sonra ikinciyi içiyorsun, tamam mı?
Tamam.
Aradan yarım saat geçti.
Tamam.
Sonra bir yarım saat sonra üçüncü hapı içiyorsun o bir saat içinde. Üç tanesi bitmiş oldu.
Valla ben hiçbir şey anlamadım abi be.
Neyse hocam kolay gelsin size.
Sağ olasın abi.
Dikkatli sür.
Vallahi hiç kolay gelmiyor.
Yolda trafik var. Abi doktora gittin, sana üç tane hap verdi.
Evet.
Bunları dedi yarım saat arayla bitir. Üç tane hapı kaç saatte bitirirsin?
Üç hap
Yarım saatte bir tane içeceksin.
yarım saatte bir tane içti mi zehirleniyor ya. O ağrı kesici olsa bile zehirletir ya.
Abi selamünaleyküm, bir soru soralım. Bilmece soruyorsun. Abi doktora gittin, sana üç tane hap verdi. Dedi bunları yarım saat arayla iç. Üç tane hapı kaç saatte içersin?
Üç tane abi yeri gelir bir saatte içersin, yeri gelir hemen içersin.
Ha, yarım saatte bir içeceksin abi üç tane hap.
Yarım saatte bir üç saatte içersin.
Bir buçuk. Hocam doktora gittiniz, size üç tane hap verdi. Bunu dedi yarım saat arayla <laughs> yapar.
Kafa yapıyor mu? <laughs>
Bunu dedi yarım saat arayla bitirin.
Tamam.
Üç tane hapı kaç saatte içersin?
Yarım saat arayla.
Bir buçuk. Bir buçuk. Siz?
Bir dakika be.
Bir hesaplasın adam.
Yarım Ka- Şimdi bu şaşırtmacalı. Onu anladım da yarım saat.
Ya hiç şaşırtmaca yok. Normal düz.
Üç tane hapı yarım saat arayla.
Yarım saat arayla bitir dedi.
Bir buçuk mu?
Hadi doktora gittiniz, tamam mı?
Abi sor.
Size üç tane hap verdi. Dedi bu üç tane hapı yarım saat arayla için. Üç tane hapı kaç saatte bitirirsiniz?
Yarım saat arayla iç.
Bir saat.
Ee, birincisini içtin yarım saat, bir tane içtin bir yarım saat, bir saate biter aynen öyle.
Bir saatte biter. İçersin yarım saat. Yarım saat geçer. Diğerini de içersin. Üç tane içmiş olur.
<laughs> Tek bilemeyen sensiz çıktınız.
Doğru mu? Gerçekten mi? Yok abi, zaten birini içtiğin zaman yarım saat iki ara veriyorsun. Yarım saat yarım saat bir saat yapıyor.
Lan ben bunu zaten
Abi merhabalar.
Merhaba.
Abi e, doktora gittin.
Evet.
Sana üç tane hap verdi. Dedi bunları dedi yarım saat arayla iç.
Tamam. Tamam.
Üç tane hapı kaç saatte içersin?
Bir saat içerisinde.
<laughs> Abi tek seferde bilen tek kişi sensin.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> Teşekkür ediyorum. Evet. Ne şey mi yani, fazla farklı cevaplar mı geliyordu?
Abi bir buçuk diyorlar hani yarım saatten adam hesaplıyor. Bir buçuk saat diyor, bir buçuk saat diyor, iki saat, üç saat diyor.
Ha.